Evet arkadaşlar. En kolay para kasma yöntemi Autoshop'ta böyle araba modifiyeleri geliyor. Onları yapacaksınız arkadaşlar. Bunları takip edin. Yarım saatte bir yenileniyor. Bunu devamlı Autoshop'a girerek takip edin. 60 bin 70 bin para getiriyor tanesi. Arabanın tanesi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer soygunlara girmiyorsanız, soygunlarla uğraşmak istemiyorsanız pasif gelir. Modifiye yapıyorsunuz. 2 dakikada zaten modifiye sürüyor. Modifiye yapıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Para kendisi geliyor. Burada her şeyi anlatıyor zaten, yazıyor. Çok basit. Jantı da ayarladık mı? Bu arkadaşlar. Gönderiyorsunuz. Budur. Bu araba 70 bin 80 bin getiriyor bana şu an. Pasif gelir. Şu an oynamadan dışarı çıkmanız lazım tabi. İki araba bir geldiği oluyor. Şu an hiç oynamayayım. Bekleyeyim. 80 bin para gelecek. Haberiniz olsun.